Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft videosuna başladık. Şöyle bir dakika. Şöyle bir, bir dakika. Müzik mi? Bence bir dakika. Bence müziği kapatalım arkadaşlar. Yani çok gerek yok müziğe. Oyunun sesleri çıkıyor. Şimdiki konumuz yine şu an açık. Arkadaşlar şimdi biz bu köye arkadaşlar tam tamına yüz tane zombi atacağız. yüz. Biz bu köyün koruyucusuyuz arkadaşlar. Biz bu köylüyü öldürtmeyeceğiz. Gideceğiz yüz tane zombiden bu köy bu köyü korumaya çalışacağız. Şöyle. Şöyle görüyorsunuz şu köyü burada hariç şuraya kadar böyle koruyacağım. Yardım arkadaşım da şöyle göstereyim. Yardım arkadaşımız da Golem. Bu benim arkadaşım. Vursak bile bize bir şey yapmaz. Bu içeri giren zombileri öldürecek arkadaşlar. Ş- şöyle. Şimdi ee, biz hemen başlayalım hazırlıklarımıza. Şöyle. Ee, bu arada sadece bir steak mi oluyordu? Bir dakika. Odun kullanma hakkımız çok böyle etrafı kapatma hakkımız olmayacak. Yani korumaya yine çalışacağız. Hadi bakalım bir şeyler düşüneceğiz, yapacağız arkadaşlar. Şöyle köy, köyümüz bundan sonra bitiyor diye umuyorum. Şöyle biraz daha aşağı ineyim. Şöyle ağaçlarla kaplamaya başladık arkadaşlar. Sokmayacağız ya biz o zombileri o, bu köye. Şöyle bence kurtu da alalım köyümüze. Bize mi saldırıyorlar o? Yok, saldırmadı. Biraz daha yükseğe çıkalım. Şöyle şöyle şey olmasın. Yükseğe çıkmam koymuyor bunu. Evet arkadaşlar. Şöyle. Böyle koyacağım. Biraz ters oldu ama. Kusura bakmayın. Eh. Şöyle koyalım. Koy. Aferin. Lan gitmiyor. Her şey varmış orada. Denizleri boş bırakacağım. Biraz action olsun, aksiyon olabilir, olsun ya. Biraz aksiyon olsun, action olsun ya. Şu ağacı beni geçtirtmiyor şu ağaç ya. Çok sinir oldum şu ağaca. Hemen şöyle koyuyoruz. Bu köy artık bizim. Koruyacağız bu köyü. Bu köyü korumak artık bize emanet. Denizleri boş bırakıyoruz. Denizleri de yapmayalım ya. Şöyle. Şöyle. Bakın. Barikat yemin ediyorum. Buraları da boş bırakacağız. Ama Şöyle bir şey var. Zombiler akşam ölüyor değil mi? Köyün sadece bu tarafını kapattık. Çünkü gelmesinler diye. Biz bayağı bir zombi yapacağız. Şöyle. Koruyacağız işte arkadaşlar bu köyü. Bu köyü korumak bizim görevimizdir artık. Ateş kamp. O kamp var. Bu kampı da gizlice kullanabiliriz. Nöbet yaptığımız gün. Şöyle. Çok kapatmıyorum. Yoksa giremezler arkadaşlar. Yani giremezler değil, yani şeye gerek yok. Şöyle kapatacağım. Kurtarmaya çalışıyoruz yani. Elimizden geleni yapıyoruz. Şöyle şu an burayı bayağı bence bir iyi kapattık. Kaldı mı orası? Buradan hop. Burayı da kapattık. Çevremize de kapatalım. Bak burayı kapattık. Buradan giremez. Buradan girebilirler. Burayı da kapattık. Kapattık. Yok, burayı kapattık. Burayı da kapattık. Tamam, buralardan girebilirler. Biz zombileri biraz akşam yapacağım. Nasıl yapılıyor? Vallahi hiç fikrim yok. Arkadaşlar hiçbir fikrim yok. Bakıyorum yok. Bak şöyle daha nereleri koruyabiliriz, bakabiliriz. Bakıyorum da yeter mi acaba ya? Bakalım başka malzemeler var mı? Orada aklıma çok güzel bir fikir geldi. Ee, şöyle bakıyorum. Şu şey vardı arkadaşlar. Bakıyorum bir dakika. Çok az zaman bir şeyinizi alacağım, vaktinizi alacağım. Şu tamam. Şimdi dur bir dakika. Şu. Heh. Burada köylüler nerede? Vallahi köylüler bu. Köylü alacağız. Bir de zombi alacağız. Bir tane iksir golemi. Golem mi oluyor? İksir golemi diyorum ya. Şöyle. Ben bu köy arkadaşlar daha farklı bir şeyler yapacağım. İnsanlar şimdi golemi. Golem mi? Şimdi bu, bu golem kavga etmezler değil mi bunlar? Bu köyü golemle dolduracağım. Çok pardon. Çünkü köye yüz adet zombi gelecek. Arkadaşlar bunlar çok ciddi bir golem sayısı bu arada. Bu arada diğeri ölecek. Diğeri ölecek. Ölecek diğeri lan. Vallahi ölecek. Bence bu kadar koruma yeter. Çok uzatmayalım zaten videoyu da. Biraz köylü de koyalım. Böyle akşam ufak olmaya başladı. <gasps> Çocuk köylüler de çıktı. Ulan ay. Şimdi. Evet. Şu an zombiler yanıyor ama. Ya. Lan bunlar creeper'mış. Lan bunlar creeper'mış arkadaşlar. Lan oğlum creeper'mış ya bunlar. Zombi nerede? Arkadaşlar zombilerine creeper almışız ya. Siz de hiç söylemiyoruz ha.
Vallahi arkadaşlar ben yüz tane spam etmeye hiç uğraşamayacağım. Evet, o yüzden bir şey kullanacağım. Da. Zombi bulamadım. Zombi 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 zombi. Köylü zombi. Köylü zombi var. Zombi horse. Zombi lover face. Zombi böyle böyle. Böyle. Zombi böyle. Köylü o zaman yapalım. Ne diyorsunuz? Dur. Heh. Zombi spam. Oha golemler. Oha. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi böyle olmaz tek tek hemen bu adam geldi burada duruyor. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu spam ediyor hemen. Biz hatta iki yüz bile olabilir yani arkadaşlar. Ama bebek zombi çıkacak hep. Değil mi? Hemen. Oy, şimdi başlatıyorum. Oradan da çıkar. Ona bak. Arkadaşlar saldırısı başladı. Eee, zombi bu salgını. yirmi olmuştur, yirmi oldu. Allahu Ekber. yirmi oldu, otuz, otuz, otuz bir, otuz üç, otuz dört. Arkadaşlar elli olmuştu, kırk olmuştu, kırk, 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 kırk. Olaya bak aga. Zombilere bak, geldiler arkadaşlar. Oradan da geliyor biraz. Allah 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 Allah, elli olmuştur, elli. Ne? Vallahi blok koydum. Oha zombileri, köylüleri yiyorlar. Arkadaşlar şöyle altmış, altmış, Allah yetmiş, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, doksan. Arkadaşlar bir sürü. Arkadaşlar golemler nerede? Bakın zombiye dönüşmüşler. Köylüler zombiye dönüşmüş arkadaşlar. Elinde gül var. Biraz da golem arkadaşlar. Çok çok hadisiz oldu. Biraz da biraz da golem gelsin lan. Arkadaşlar köyü korumaya çalıştık, olmadı. Köylüler zombiye dönüştü. Arkadaşlar ortalık elli altı oldu. Oy. Bayağı bir golem şey yaptı. Köylü de hemen spam. Kaçın lan. Kaçsanız oğlum. Kaçın lan. Arkadaşlar bir sürü çocuk çıktı. Bir sürü çocuk çıktı. Çocuklar var burada. Çocuklar bizi koruyun lan. Arkadaşlar bir sürü çocuk çıktı. Kaçın lan. Arkadaşlar ne oluyor? Daha zombi var mı? Zombileri bitirdiler. Ama ikinci dalgayı kaldırabilecekler mi acaba? Çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi hatta buralarda zombi var. Bir sürü golem var. Şimdi. Hiçbir şey olmaz diyorsunuz. Evet şimdi. Yallah bismillahirrahmanirrahim.
Üstten tepeden gelmeye başladılar. Evet arkadaşlar, yüzden fazla zombi artık. Böyle kenardan görebilirsiniz. Hepsi spamlandı. Beni bile düşürüyorlar arkadaşlar. Beni bile düşürüyorlar. Arkadaşlar arkadaşlar. Buraya da zombiler hiçbir şey yapamıyor abi. İksir golemleri. Arkadaşlar zombiler iksir golemini ceset olmuşa bakın. Cesetlere bakın. Bakamadım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Daha da spam edeceğim yani arkadaşlar. İksir golemler çok kafalarını eliyorlar. Bismillah bismillah, kafalarını eldi arkadaşlar. Bak iksir golemi sıkıştırdılar arkadaşlar. İksir golemi sıkıştı. Bakın saldırıyorlar, saldırıyorlar arkadaşlar, saldırıyorlar. Nasıl saldırıyorlar? Ölecek mi acaba şu iksir golemi? Oo! Vallahi bir sürü zombi attım arkadaşlar. Bir arkadaşlar bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü at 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 at. Bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor? Arkadaşlar bitmiyor. Ölmüyorlar. Hiç kimse ölmüyor. Ben aralarında kaldım. Şöyle çıkalım üstüne. Olaya bak. Arkadaşlar zombiler çok çabuk ölüyor. Ama bırakmayacağım lan zombiler. Biraz daha spam atalım. Şöyle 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 şöyle. Biraz daha atalım. Yüz olsun artık, izlemeye geçelim biraz. Zombileri bayağı kullan, yani atmamız lazım çünkü arkadaşlar golemler zombilere tek atıyor arkadaşlar. Tek atıyorlar hepsi. Şöyle artık biraz izleyelim. Evet arkadaşlar, son durum böyle. Abi golemler de çok güçlü. Abi zombilerden böyle o kadar bir şey olsa efsane olacak. Zombi sürüsü balta almış bir tanesi. Bir tane iksir golem öldü. Arkadaşlar bir tane iksir golem öldü. Arkadaşlar şu an sürü oldular. Evet şöyle zombi biraz köylü de koyalım. Hep iksir golemleri. Şimdi arkadaşlar böyle zombileri spam eden lan bug'a girdi. Şöyle arkadaşlar şimdi onlar dalganın yine bittiğini sanıyor. Ama dalga git bitmez arkadaşlar. Allah zombiymiş şimdi. Allah geliyorlar. Bu ne lan? Nereden? Aa dur saldırıyor. Eee diye geliyorlar. İksir golemi de spam edelim. Ama iksir golemi de çıkmıyor ki. Sabah oluyor. Arkadaşlar karşılaşmanın sonucu ben sizce kim kazandı yorumlara yazın arkadaşlar. Hala hala. Ben de hayatta kalma moduna ki aha sabah oluyor. Sabah oldu. Çocuklar evde kaldı. Bunu da böyle mimarınızı tövbe estağfurullah. Çocuk. Arkadaşlar sizi kurtardım.
Kapat şu kapıyı ya. Evet arkadaşlar. Köylülerimizden çocukların birazları hayatta kaldı. Yine kovalamaca yapıyorlar. Yine. Ama arkadaşlar çok kötü bir akşam geçirdik. Evet arkadaşlar, bayağı istek şey kazandık. Olan bu. Yeter artık. Çocuklara saldırıyorlar. Çok kötü bir şey. Arkadaşlar siz bu golemler gibi olmayın ya. Çok pis bir birileri onlar. Siz her zaman iyi olun. Ben böyle yapsam ne oluyor? Destroy item. He, siliyor. Köyün son durumuna da bakalım. Köyün son durumuna. Şu tek tek olsun. Şurada kalsın. Heh, arkadaşlar evet, köyün son durumu böyle. Şöyle. Şöyle bir köyün son durumu böyle. Zombilerin artıkları falan kaldı. Köy ya bence köylüleri kurtardık mı kurtaramadık mı yazın. Arkadaşlar bence böyle atıyorum elli köylü varsa on köylü kaldı. Bayağı bir köylü vefat etti arkadaşlar. Şehit oldu denmez. Arkadaşlar burasını da keşke buradan zombileri spam ettirseydik. Daha güzel olurdu. Daha eğlenceli olurdu. Ama neyse. Siz bence siz kim kazandı arkadaşlar yazın yorumlara. Videomuz bu kadardı. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz like atın. Abone olmayı unutmayın. V R çekilişi hala devam ediyor. elli abone Red Dead Redemption oynayacağız. Yani elli bin abonede yüzümü göstereceğim. Her şey olacak elli bin abone ile elli abone arası. Çok teşekkür ediyorum. Videoma like atın. Ne olur. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videomuz bu kadardı.